Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Oha! Oğlum partinin içine düştük. Lan Brawl Stars'ın yeni şarkısı efsane olmuş. Ha, kop kop. Allah bayıldım lan ben bu şarkıya. Arkadaşlar beğenenler like atabilir mi? Oğlum tamam lan. Şş. Artık yeter ama başım ağrıdı. E tamam oğlum bir yere kadar güzeldi lan. Oğlum. Lan bitirsene şarkıyı. Tamamdır kötü buz kardeşim. Bitti şarkı. Daha sağ sol yapmana gerek yok. Tamam anladık, rockçısın, çok iyi dansçısın. Tamam eyvallah. Kardeşim ama hala dönmeye çalışıyorsun. Lütfen. Bak şarkı bitti, başım çat. Daha dönüyor ya. Arkadaşlar biz en iyisi bugünkü konuya geçelim. Yeni minigame ve haritalara hoş geldiniz. Baz kardeşim dansımız da bittiyse ilk haritayı gönder gelsin. İlk haritamızı Sprot kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir haritaymış. Evet arkadaşlar haritamız bu. Oo, parkur yapmış arkadaşlar. İsmi de parkur imkansız. Oğlum Z sığmadı mı lan? <laughs> Arkadaşlar imkansız demek istemiş herhalde. Herkes Bibi alacak arkadaşlar. Sonuna kadar giden imkansızı başarmış olacak. Hemen deneyelim. Hemen karakterlerimizden Bibi'yi alalım. Neredesin Bibi? Bibi? Benim bu hesabımda Bibi yok mu? Bibi yok. Bir tane de mi yok? Aha! Bibi yoksa Edgar alırız oğlum. Niye alıyoruz ki? Kurallara pek uygun değil ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizdeki malzeme bu. Oo, ortadaki yüklere bak arkadaşlar. Ortadaki yüklere gelenler kazanıyor. Hemen benim hızlıca koşup gitmem lazım. Şuralardan geçelim. Nereye geldik? Ne oldu lan? Oğlum bizi hapse kim kapattı? Biz neden buradayız ama? Ama oldu mu? La bir çekilin la. Sıkıştık şuraya bak. En arkada kaldık ya. En arkada kaldık. Oraya hapis diye bir yer mi koymuş? Nasıl bir yer koymuşsun ama? Öyle şey olur mu ya? Of. Beni bir ittirin. Allah. Oğlum hızlı vurmayın lan, ölürüm vallahi ölürüm. Şu, ama Ali niye orada? Sen de önden vurmasaydın iyiydi ya. Öldük ya la. Vallahi hiç kusura bakmayın. Burada öldürmek yoktu. Ben tekrar oynarım. Bir daha başa dönüyoruz. <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın, en azından hapishane yerini biliyoruz. Onun için oradan hızlı kaçmamız lazım oğlum. Çok zekiyim ya. Hemen şuradan hızlıca geçmem. Yine düştüm la. Oğlum benim kaderimde mahkum olmak mı var ya? Ben niye buraya düştüm? Hep beşimiz düşüyoruz. Beşimiz bir suç mu işliyoruz da beraber acaba? Vay arkadaş bir de gaza girdik ya. Allah. Oğlum enerji bitiyor lan. Dur nefesimi tuttum. Nefesimi tuttum. Nefesimi tuttum. Çıkmak istiyorum buradan. Çıkmak istiyorum. Allah sonra da çıktım ya. Oğlum Allah önünüze atlayacak. Oğlum yanlış yere atladım la. Kankalar kusura bakmayın. Vallahi yanlış yere atladım. Dur hemen geleceğim lan. Ultimi doldurayım da. Sen niye çıktın oğlum? Bir saniye girer misin içeri? Aha benim doldu ultim geliyor. Hadi tamam devam devam. Yanlışlıkla atladım lan. Vallahi kusura bakmayın. Oğlum burası zormuş lan. Dur o abi. Ne oluyor lan? Anam bir hızlandıydık. Çok iyi olmuştu. Hızlandıydık. Oğlum kaç çok çabuk geldi. Burada sonra kadar.
En geriye düştüm. Ben buradan gidemem ki. Ben vallahi gidemem. Oğlum öleceğim lan, öleceğim. Lan o tipi dolması lazım. Çabuk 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 çabuk. Çıkmam lazım buradan. Buradan çıkmam lazım. Son anda, son anda. Abu gitti. Ah Allah, vallahi biri gitti. Oğlum gazda kaldı. Anam o da gitti. Lan kimseyi kurtar. Anam o da gitti. Herkes gidiyor. Allah, herkes öldü. Ben kaldım ya. Aha yaşayan bir kişi de kaldı. O da gitti. Kimse kalmadı. Oğlum tek kaldım ya la. Oğlum bu nasıl parkur lan? Bu parkur imkansız arkadaşlar bitirmesi, gördünüz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar yine de iyi eğlendik. İkinci haritamıza geçelim. Bu haritamızda Amin kardeşim yapmış. Herhalde ismi Amin değildir. Her neyse. Haritamızın ismi Piper ve Mike arkadaşlar. Biliyorsunuz Piper ortaya geçiyor. Mike'lar da kaçıyor. Ama bende Piper var mıydı lan? Piper. Bu hesabında Piper'da mı yok? Ne olursun. Lan. Vallahi Piper'da yok. Piper. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bende Piper yok. Gönder. Ayıp be. Şuna bak, Piper yoksa git Mike al diyorlar. Vallahi ya ben de biraz üzülürsünüz diye öyle demagoji yaptıydım. Ben de Mike olurum. Hep siz mi Piper'dan kaçacağınızdan birazcık da ben kaçayım. <laughs> Oğlum ya Mike olmak da eğlenceli bir şeymiş.
Hola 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 hola.
Nereye giriyoruz? Nerede saklanacağız lan? Çekilin. Bombacı mulayim geliyor. Gel kanka gel. Oğlum çok eğlenceli lan burası, gel. Allah. Oğlum şunları atarım da hadi atsın lan birazcık. Şu aradan bir iki tane kaparsam var ya iyidir. Şöyle azıcık. Arkadaşlar ben bombalar vuruyorum. Lütfen yük falan almayın. Kardeşim bir saniye. Ay yanlışla aldım. Ay bir tane daha geldi. Vallahi bunlar hep yanlışla geliyor ya. Al kardeşim al betacım. Ana ben yanlışla aldım ya la 3 tane yük. Tüh. Ne yapacağız? Olsun, sağlık olsun. Mekanımıza geçelim artık. Piper'la dalga geçme zamanı gelsin. Gelin arkadaşlar gelin, hep beraber girin. Oğlum Piper'a bak lan, 13 tane almış yük. Lan bu vurduğu zaman acaba beni öldürebilir mi ki? Pek sanmıyorum ama. Neyse hadi başlayalım. Lay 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 lay. Betacığım gel kardeşim, buradayız. Arkadaşlar şu kenarlardan gideceğiniz, şu köşelerde durmamanız lazım. Bunda taktik bu. Neden? Çünkü ben her Piper olduğumda köşeleri vurmaya çalışıyordum. Bak şimdi dalga geçeceğim. Geliyorum. Gukki. <laughs> Oğlum ah ne vuruyorsun lan? Oğlum şakasına yaptıydım. Anam 4 tane yüküm olmasaydı ölüyordum az kala. Yalnız var ya iki kişiyi vurmuş lan öyle. Allah önümden geçti. Vallahi mermi önümden geçti arkadaşlar, burası tehlikeli. Şu taraftan gidelim. Lay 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 lay. Piper bir anam arkamdaki. Ana adam ölmedi ya la. Bak o da 3 yük almış ama yaptın çok ayıp kardeşim. Neden yük topladın? Ben yanlışlıkla aldım. Sen neden alıyorsun? <laughs> Oğlum şu tarafa doğru gidelim şöyle arkalardan. Lay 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 lay. Piper tizdi bizdi vuramaz ki. Hiç olmadı bu. Tutmadı. Yani nakarat birbirine uymadı. Aman her neyse arkadaşlar. Piper vursana lan beni. Oğlum adamın niye etrafına bomba attınız lan? Abo ne yaptınız lan? Oğlum çok az enerji kalmış lan. Vurmayın lan Piper'ı. <laughs> Piper. Oğlum daha kaç kişi var? 8 kişi var. İlkinde. Oha bir daha gitti. Oğlum lan nazar değdi lan, söyle söylemez. 7 kişi kaldık arkadaşlar. Güzel güzel. Biz bundan gaz gelene kadar kaçarız. Biraz kışkırtalım oğlum şunu ya. Gelin lan. Gelin gelin. Bak bak şimdi ya. Gukki. Anam kaçım. Anam yine vurdu lan. Oğlum bir gukki diyorum hemen vuruyorsun ya. Bir de gülüyor arkasından. Ne vuruyorsun? Lan Amin kaç kere vurdun ölmedi ya. Adama bak çok az enerjisi kaldı yine de ölmedi. Ben öldüreceğim lan, dur seni. Bir saniye. Bir tane de şuraya atayım.
Dur kardeşim bak ben sana yardım edeceğim de ölmedi lan. Adam kaçtı ha, akıllıymış. Aha şimdi zorlu yerler başlıyor arkadaşlar. Gaz içeri girdiğinde ne yapacağız bakalım. Çok kenarda gitmemiz lazım. Oğlum ben şuradan bir iki kişi öldürsem mi ki lan? Vallahi ultiyi de yaptım. Dur lan şurada bir boşluk açayım bekle. Geliyor. Dış. Oha ne oldu lan? Oğlum orası bomboş oldu. Hepimiz ölecektik lan az kala. Allah oğlum gaz niye hızlandı? Anam benim oradan kaçmam lazım. Ne yapacağız? Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Şöyle gidelim. Görmez inşallah. Görür mü? Gördü vallahi. Sıyırdı lan. Bombası sıyırdı beni. Ama o kadar yakından vursa da ölmez ki. Ölmem ki, ölmem ki. Ne oluyor? Ortalık karıştı. Ortalık karıştı ne oluyor? Oğlum lan oha. <laughs> Ortalık çok fena karıştı arkadaşlar. <laughs> Neyse. Seviyorum ya Piper haritaları arkadaşlar. Bir sonraki haritaya geçelim. Dedemizi de sinirlendirdiniz. Bu mini game'imizi Egehan Elma kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir mini game'miş. Oo değişik bir şeye benziyor. 9 gold bir tane frank. Vay be ilginç bir şeymiş. Dur bakalım amacını soralım bir. Vallahi güzel bir konusu varsa eğlenceli bir şey olabilir. Hemen şuradan yazalım. Herkes gold alsın. Aldık goldlarımızı. Amaç ne kardeşim? Bakalım ne diyecek. Egehan Elmaz kardeşim çabuk yazsana ya. Vallahi arkadaşlar video çekmek hakikaten zor ya. Bir like atın ya lütfen ya. Ana adam bizi burada bıraktı gitti ya la haritasında. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Bir sonraki haritaya geçelim. Bu haritamızın sahibi de Lone Star kardeşim dedi ki abi çok eğlenceli El Primo haritasıymış. Yalnız birebir oynayacakmışız. Beni korkutmadı değil yani. Beni bir tek köşeye çekecek gibi geliyor ama inşallah fazla dayak yemem. Hemen başlayalım. Hayda kardeşim bu her yere duvar örmüşsün, biz nasıl kaçacağız ya? Bir dakika dövüşmeden önce bir ama dövüşmeden önce sen niye vuruyorsun? Oğlum kedi gibi niye çırpıyorsun? Her tarafı cırmaladın lan. Oğlum niye kedi gibi cırmalıyorsun? Ama bir dövüşmeden önce bir şey konuşmak istiyordum ben seninle. Biz nasıl gol atacağız oğlum? Bak topu bana verdi. Allah ben oynamıyorum. Lan oğlum hem topu veriyorsun hem beni öldürüyorsun ya. Bak bir de beni öldürdükten sonra üzülüyor. Neden üzülüyor? Çünkü ultisini dolduramıyor. Ondan dolayı üzülüyor. Git lan ben dolduracağım ultimi. Bir saniye. Aa vurmuyor la bana. Ver kardeşim topu. Ben şimdi ne yapacağım? Şuraya ulti atayım bir saniye. Hop Allah Allah oğlum ultiyle şut çektim ya. Lan ben ultiyle ne güzel üstüne atlayacaktım ya. Kanka dur lan zaten oğlum olay benim orayı oha nasıl parçaladın ama. Benim orayı nasıl parçaladın ama. Senin orada. Beni niye havaya fırlatıyorsun ya sen? Al sen de git bu tarafa. Gel lan gel gel. Al oğlum al. Gel lan. Allah. Oğlum benim kale boşaldı lan. Vallahi ben kaleye gidiyorum arkadaşlar. Kalemi korumam lazım. Ha daha duvar varmış da burada. Oha, duvar çekmişim kaleye. Bak Lone Star kardeşim bu böyle olmayacak. Al şu topu. Burada biz tek kale oynayalım. Bak sen bana at ben sana atayım, sen gelmişsin daha hala bana yumruk vuruyorsun ya. Sen gel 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 lan gel gel. Al lan kaleyi açtım aç. Git lan kolunu at. Açtım kaleyi gel. Atabileceğim bakalım. Kalede de ben varım. Aha Babi Pro kaleye geçti. Neredesin? Niye gelmiyorsun lan? Bak la topu da oraya bırakmış. Oğlum aha kendi kalesini. Oo bak işte. Sevdim bunu sevdim kardeşim. Bence senin kaleyi de açalım, benim kaleyi de açalım. Hep beraber güzelce maç yapalım, olur mu? Böyle olmaz ya. Her tarafa duvar kurmuşsun. Bu nasıl bir statmış? Bu nasıl bir yermiş? Oğlum gel gel. Ha şuraya bir bak la yine ult atacağım diye topa vurdum ya. Kanka bir saniye dur lan. Ben senin kaleyi açacağım. Bir saniye bekle. Bekle kardeşim. Hah.
Oh yanlış yer açtım ya. Hop hop ver lan topu. Topu ver. Allah. Oğlum bir de hoplatıp duruyorsun lan. Bitti mi hoplatman? Anam bir atsa var ya gol atacağım. Ama kalesi nasıl ki lan onun? Duvar mı hala? Oğlum hala duvar ya kalesi. Şuradan gol olur muydu la? Olmazdı herhalde. Şurayı ben bir açayım komple. Allah topu atsam var ya. Anam geldi lan topu aldı. Oğlum yapma lan ayıp lan. Ben oğlum topu bırak dedim ben senden alacaktım. Ver lan şu topu. Ver vurma sakın. Allah. Oğlum adam var ya ayıpla yaptın senin. Gel şimdi çek. Tamam penaltı çek hadi. <laughs> Oğlum nasıl bir haritada oynuyoruz ya? Çok saçma bir şey olmadı mı ya? Ha, anam 25 saniye kaldı. 25 saniye kaldı. Ultiyi doldurup almam lazım şunu. Kardeşim bir saniye top benim. Top benim. Allah ultiyi de boşalttım. Allah'ım altam ulti dolu. Vurdum. Gol mü lan? Gol mü? Geç lan çizgiyi geç lan. Bu da mı gol değil Hakim Bey? 10 saniye kaldı lan. Neyse en azından berabere biter. O hızlı geliyor lan. Ultisi dolu değil değil mi? Ulti dolu değil değil mi lan? Sakın lan vurma. Doluymuş lan. Adam geçirdi lan. Vallahi geçirdi. Lone Star. Neyse bir şey demiyorum arkadaşlar. Haydi bir harita daha oynayak. Çok sinirlendim şu anda ya. Bu da son haritamız olsun arkadaşlar. Protko kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir harita yapmış. Değişik bir şey yapmış. Ben ismine takıldım. Babi 10 milyon diyor. Anam oğlum 10 milyon olsam var ya kaptan gidelim. La daha 1 milyon olamadık ya. Bir 150 bin TL abone çağırırsan oğlum arkadaşlarınızı sağdan soldan. Lütfen ama. Lütfen 1 milyon yapın. Yani şimdi buraya kadar da izleyip abone olmadıysan o senin ayıbın. Ne diyeceğim arkadaşlar? Ha oğlum şeyin haritanın konusunu anlatmadım. Arkadaşlar 5 kişi sol tarafta kalacak, 5 kişi sağ tarafta kalacak. Ondan sonra savaşacakmışız. Ben de bilmiyorum valla. Öyle başladık hızlıca. Neyse gidelim bakalım şuraya. Oğlum benim burada bir yıldız gücüm var. Onu işe yarıyor lan. Merak ettim ha. Dur bakayım şuraya bir bırakayım. Ne bıraktım lan? Anam bomba bıraktı buraya. Oho! Lan bunun bombası mı varmış? <laughs> Şoka girdim lan. Arkadaşlar yeni gördüm tabii bende olmadığı için. Şunlar bizden mi değil? Nereye gideceğiz? Ha biz beşimiz arkadaşlar 5 kişi de karşıda birbirimize saldıracağız. Haydi oğlum gelin, komutan geldi. Saldırın hücum Allah Allah Allah. Oğlum onlar kolt almış lan hep. Biz niye kolt almadık? Bizde de var. Ben niye kolt almadım? Tabi haritanın ismi 10 milyon Babi oyunda olunca şoka girdim arkadaşlar. Ne yapacağımı şaşırdım valla. Oğlum şuradan gitsek saldırsak. Lan ben yanlışlıkla sana vurdum ha kanka. Kim kimden oğlum kim kimden değil belli değil ki ya. Keşke biz başka birilerini alsaydık. Allah beni öldürecekler. Beni öldürecekler, ben şuraya kaçıyorum. Ultim geldi. Ulti şu aradan sallayabilir miyim? Sallıyorum valla. Dur bakayım şuraya geleyim bir. Gönderiyorum. Ulan bir tane kart gitti lan. Hiçbir işe yaramadı ya. Lan şu oraları patlatmamız lazım arkadaşlar. Gelin. Hop şuraya koyalım. Çekilin lan, patlıyor patlıyor. Kapatın. Anam bizimkilerden öyle olmadı değil mi? Ha tamam şimdi şurada saldırabiliriz. Benim çok az enerjim kaldı, siz saldırın siz. Aa gitti birisi gitti bizden. 5 kişi kalmış ya. Oğlum neredeyse oyun bitmiş lan. 3 kişi biziz, 2 kişi onlar. Tamam biz bunları yeneriz arkadaşlar. Kanka sen soldan git, sen sağdan git, ben ortadan yardırıyorum hadi. Allah bir kişi kaldı. Yok lan bir kişi kalmamış, pardon 3 kişi kalmış. Ben de gittim la. Oğlum sağdan git soldan. Aa ikiniz de öldünüz zaten ya. Ama sana sağ diyorum sana sol diyorum. Kaldık burada. Yenildik arkadaşlar ya. Şuna bak, şu adamı ağlatıyorsunuz yazık değil mi? Altına alıyor. O nasıl bir ağlamaysa öyle. Neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı ve sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.